Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Super Bear Adventure oynuyoruz. Evet. Yeni kariyerde speedrun yapacağım. Bakalım güzel gidecek mi? Geç geç geç. Arkadaşlar diğerini bitirdim. Ben sizde video çekmedim ama çekmiştim. O büyük altın ayı var ya, onu almak için çekmiştim. Ama sorun yaşadım. Kayıt bir anda kapandı. O yüzden bir kere daha çektim. Bu sefer de sinirlendim, kapattım. Yani çekemeden bitirdim. Hadi hadi. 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 Ya bunun da uyanması ne güzel oluşturuyor ya. Hadi Bear Bear. Super Bear. Hadi. Arkadaşlar Backrooms yalan mı? Gerçek mi ya? Benim de olmadı. Hadi hadi çık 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 çık. Yeah, hadi ya. Yapıtavus gelmiş. Daha kimse. Ananı. Uf. O. Arkadaşlar bu arada paralı ayıyı almayacağım. Çünkü hiç para kurtarma derdinde değilim. Yani paralı ayı. Çıkartmaları alayım mı ya? Zaman geciktirdim. Neyse. Çıkartmaya bak. Aldık. Çıkartmasını alak. Oradan yukarı. Şunu aldık. Hadi yukarı çıkalım. Ama ilk önce buraya çık. Hop. Uy. Hadi. İn, in, in. Hadi. Oha. Neyse. Reklam vermesin, interneti kapatacağım.
Okey. Speedrun sayıcı buldu. Lan hadi. Speedrun'ı kırar mıyız lan acaba? Neyse 10 dakikada, 10 dakikada yapıyorlardı ama 3 dakika olmuş, biz daha Kar Vadisi'ndeyiz. Ve bu arada sadece burayı bitirme şey ha. Yani benim... Lan ne oldu? Neyse ki speedrun sayıcı. Speedrun nereden bakıyoruz? Neyse. Hop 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 hop. Lan bak senin. Neyse neyse neyse. Ha, bu arada arkadaşlar karneniz nasıl ya? Benimki çok iyi geldi. Sizinkini merak ediyorum. Bak, yazarsanız sevinirim. Bak ben reklamı kapattım.
Good morning, Istanbul. Today's forecast, absolute perfection.
Hop. Arkadaşlar bu arada sizinle konuşmuyorum. Özür dilerim. Yok yok. Yok. Hop. Arkadaşlar ben de bu taktiği daha yeni öğrendim.
Merak etme tatlı kız. Catalina. Bu arada Barola izleniyor. Tamam. Bugün iki. Bakalım buranın speedrun'ı kaç yaptı. Arkadaşlar şu anlık buranınkini çekiyorum. Kanala gidip diğer partı izleyin. Yani speedrun niye çekmeyeceğim? Öylesine böyle. Yani speedrun'ı nasıl yapayım oğlum? 10 dakikada oyun mu? Arkadaşlar ben bu arada speedrun yapayım diye izliyorum. Siz bana doğrusunu söyleyin. Bilmiyorum doğrusunu. Göbek saldırı. Ben bir süper oyundasın. Göbeği güçlü de kardeş. Sen kimsin kaplumbağa golü bana kaplumbağa golü diyor. Karşında süper oyun var ha. Evet arkadaşlar, buradan 37 parayla çıktık. Hadi şimdi ikinci parta geçelim. Kilidi açtım. Yarışma dünyası. Bunu da çekelim. Kar Vadisi'ne gireceğiz burada. Arkadaşlar şimdi part 2'ye çekiyorum. Siz izleyebilirsiniz. Biraz daha sonra yayınlayabilirim. Bay bay.